Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un Ocak ayında kadroya katılmasını beklediği isimlerden birisi de Ademola Lookman. Geçen yıl, iki bin yirmi dört, Afrika'da yılın futbolcusu seçilen Nijeryalı için bir yandan milli takımdan arkadaşı Victor Osimhen çalışıyor. Diğer yandan da Okan Buruk birkaç kez FaceTime yaptığı Lookman'a Galatasaray'ı ve takımda vereceği rolü anlatıyor. Taraftarların payını da unutmamak lazım. Okan Buruk, yaptığı FaceTime görüşmelerinde Nijeryalı yıldızı, Leroy Sané'yi ikna ettiği gibi vereceği rolü en ince detayına kadar anlatarak etkilemeye çalışıyor. Bu süreçte sarı kırmızılı taraftarların sevgisi de Lookman'ın Galatasaray'ı seçme sürecine yardımcı olmaya devam ediyor. Buruk ayrıca görüşmeleri yürüten menajer George Gardi'ye, Nijeryalı oyuncuya ihtiyacı olduğunu net şekilde anlatması da önemli bir faktör olarak öne çıktı. Pek çok üst düzey takım peşinde, İngiltere, Almanya, İspanya, İtalya ve Suudi devlerinin arasında kariyerinin zirvesindeki ikonik bir oyuncuyu Ocak ayında transfer döneminin en başında kadroya katmak Galatasaray yönetiminin Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerine de, biz bu işe baş koyduk mesajını vermek açısından da önemli olacak. Osimhen ve Sané gibi işi bitirecek, Victor Osimhen ve Leroy Sané transferlerinden sonra Lookman transferi başkan, başkan yardımcısı, teknik direktör ve tüm ekip için büyük bir başarı olacak. Sezon sonunda yapılacak kongre öncesinde mükemmel kadroyu kurmak isimli çalışmasıyla Başkan Dursun Özbek en iyisini yaptık diyerek oy verecek genel kurul üyelerinin önüne çıkmasının yolunu açacak.